Türkiye'nin en genç Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Balıkesirli gençlerin skate park isteğine kayıtsız kalmadı. Avlu yaşam alanında inşa edilen skate parkta çalışmalar tamamlanmak üzere.
Avluda planlamış olduğumuz kaykay pisti yaklaşık bin dokuz yüz kırk dört metrekare alan üzerinde kurulumu yapılmıştır. Alan iki bölümden oluşmakta. Havuz ve street bölümden oluşmaktadır. Havuz ve street bölümde genelde gençler ve çocuklar için amatör ve profesyonel olarak kaykay yapabilecek bütün herkesi alanda rahatlıkla karşılayabilecek bir planlama yapılmıştır. Oturma alanlarıyla da gençlerin rahatlıkla ailelerinin de çocuklarıyla birlikte vakit geçirecekleri alanlar düşünülmüştür. Alan içerisinde havuzumuz var. Street bölümde boxlar, sandbox ve quarter dediğimiz rampa, merdivenli kaykay alanları bulunmakta. Şu an imalatlarımız tamamlanmış durumda. Peyzaj ve aydınlatma ile ilgili çalışmalarımızı en kısa sürede tamamlayacağız. Burada çocukların ve gençlerin aynı zamanda müzik ve gösterilerini yaparken rahatlıkla kaymaları için, o enerjiyi yüksek tutabilmeleri için Bluetooth'la bağlantı sistemi ile bir planlama yaptık ve gençlerin burada özgürce istedikleri gibi eğlenmeli ve spor yapmaları için bir alan oluşturduk.